Found a helicopter.
Öldü. Tamam öldü.
All right, lads, let's get it done.
Emir intikamımı aldım. Eyvallah.
Aldım.
I'll drive. Get in.
Your teammate got a proper sorting. Sending them home.
I'll fly. Come on.
Var mı helikoptere? Ben öldüm.
Sebep?
Burada herif beni. Paranız varsa alın.
Bende var.
Got gas moving in.
Emir adam geldi çatıya. Emir adam var çatıda, iki tane.
Gördüm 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 gördüm.
Keseceğim onları.
Helal.
Beyler bir gelin be.
Herkes ayrı takılıyor bizde.
Adamlar burada. Bir tane adam var.
Mark out. Moving.
Helal lan.
Okay, we're inside. Scan for movement.
Serdar gel.
Var bende helikopter.
I'll fly. Come on.
Benim para yetmiyor.
Eyvallah.
Sinan alsana trendeysen.
Silah da oraya düştü. Kutu.
Contract complete. Recon intel secured.
Neredesiniz? Nasıl atlayacağım ben?
Gel.
Gel buraya gel. Ulan ben aşağı indim aşağıya.
Sniper atıyor galiba.
Aşağıya indim. <laughs>
<laughs> Nerede? Helikopter kaldı.
Ya böyle bir şey yok. <laughs> Ya şaka gibi.
Burada bir yerde bize ateş ediyorlar galiba. Hadi.
Aa atla atla.
Bunlar kaldı kaldı. Helikopteri patladı bunların ya.
Onlar karar verene kadar çünkü.
Markete gidelim, alışveriş yapalım ya köprü altında.
Hadi gelsene Serdar, ne yapıyorsun oraya? Oğlum böyle park edilir helikopter.
Ah. Munition box aldım.
Bende var. Bende vardı lan. Niye aldın?
Okay, we're inside. Scan for movement.
Bedava çıktı, ne yapayım? Ha? Ya da bir tane daha recon yapalım.
Alın kalkanları alın.
Şurada adam var.
Şu iki tane kalkan arttı burada.
Going this way.
Burada adam var.
Wait, cancel that.
Full benim.
Köprü.
Bu helikopteri nasıl kaldıracaksınız? Çarpmayacak mı bu helikopter?
All right,
Ha?
Kalkmasın.
Yok. Aa atlayamadım.
Hop, iki tane koydunuz. Harcamayın hepsini hemen ha. Oğlum hepsi beraber patlayacak şunların ya.
Enemy soldier geliyor diyor.
Ha, aşağıya helikoptere mayın koymuştum.
Ha patladı.
Adam yaralı.
Sana yaz. Sana yazmadı.
Sì, sono sulla torre.
Yazdı artık. Güzel oldu be.
Adam ha şurada.
Sniper var.
Vay.
Buraya da attılar.
Hadi be.
Attı attı gelin.
Cluster geliyor.
Mayınlara yakın durmayın, patlıyorlar.
Ya herif tavana vuruyor, bizim gücümüz gidiyor. Ben anlamadım ya açık alanda.
Şurada adamlar, şurada.
Nereden atıyor ya?
Arkadan.
Şurada.
Şuradan atıyor.
O tarafta durmayın boş yere. Bak kırılıyor kalkanlarımız. Aşağı inelim hatta.
Bir dakika.
Atlayın hadi atlayın.
Duvarlara doğru atlayacağız herhalde.
Çadırlara doğru atlayın.
Şuraya, garaja, garaja, aşağı, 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 aşağı geçite. Geçite, geçite.
Long way to go.
En güzeli burası abi. Ben burası daha uzak sanıyordum ya. Aklıma geldi de. Oh, diğer otoparka da gideriz burada.
Mark out moving.
Hatta araba da var burada
Mark
İyi lan temiz.
bak.
out moving.
I have found a vehicle.
Aa. Ya kalkan yok mu? Arabaya binsek mi? Yok değil mi? Ha?
Al bir tane kalkan atayım gel.
Nerede?
Ama, al geldi lan kalk. Yürü yürü geliyor arkada.
Kim geliyor? Tamam içerideyiz, içerideyiz.
Gaz.
İçerideyiz, gitmenize gerek yok.
Şunu alın, shield turret var.
İçerideyiz, gitmenize gerek yok.
Kim ateş ediyor lan?
43 metre arkamızda adam var, 43 metre dışarıda.
Gaz geliyor. Gaz geliyor. Hiç ateş etmeden gitmeye çalışalım.
Yavaş yavaş tamam.
Yavaş yavaş.
Onlar bu tarafta çatışıyorlar. Bizle alakaları yok. Solda çatışıyorlar. Aynen çok iyi.
İçeride miyiz? İçerideyiz hiç. Gerek yok.
Yerden gidin. Yerden yerden. Ses çıkmasın.
İçerideyiz. Acele etmeyin Emir, içerideyiz.
Evet.
Geri gel, içerideyiz.
Şu karşıya bakalım. Karşıdan biri gelir mi? Siz karşıya bakın, ben bu tarafa bakayım.
Hepsi burada, hepsi bu tarafta, hepsi.
Uca bakıyorum.
Hepsi bu tarafta, hepsi bu tarafta. Bunun arkasında hepsi.
Harbi.
Evet.
Koşuyorlar. Gaz maskemiz var, heyecan yapmayın. Al abi. Kimin?
Bende zırh yok.
Çok güzel, çok güzel. Bizim önümüze gelecekler. Bizim önümüze gelecekler beyler.
Al vereyim. Al zırh vereyim gel.
Ver çabuk.
Al sana.
Önümüze gelecekler.
Gel.
Tamam. Al abi sen bir tane daha.
Al sana.
Al.
Eyvah. Sinan.
Bende air strike var.
Güzel. Geri gelin.
Sinan, Sinan bıraktım ya.
Geri gelin. Geri gelin. Emir geri gelin Emir.
Sinan al şunu.
Tamam.
Bu duvarın dibindeler. At buraya, at buraya.
At abi at. Biraz geri geliyor.
Gaza kaldılar. Gaza kaldılar onlar.
Oğlum biz nereye kaldık lan?
Bizde kal.
Biz sıkıştık. Koş.
Geçiyor adamlar.
I'll drive. Get
Ben dikkat çekiyorum beyler.
Yanlış yere gittik.
Kazandık lan, kazandık.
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 Gaza kaldık.
Kazandık.
Şaka yapıyoruz.
Oğlum kazandık lan.
İnanamıyorum ya.
Herkes hayatta mı?
Bedavadan kazan. Evet.
Kimse ölmedi değil mi?
Bedavadan kazan. Allah.
Oğlum herifler terse kaldı.
Söyle.
Ben sana söyleyeyim. Terse kaldı adamlar. Öldü gazla.
Ulan bizde kaldık terste, ben de ölüyordum aslan. Allah ben de ölüyordum ha.
Durun izleyelim şunu bir dakika.
Ulan bir kere bize güldü be.
Vallahi billahi.
Allah. Ama gaz maskesi olmasaydı giderdik ha.
Abi anla. Tabii tabii. Ben ölüyordum ya, az kaldı. Onlarda kesin gaz maskesi yoktu.
Bekle bakalım ne yapmışız, ne bulmuşuz.